Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, fıkıh metinleri dersimizin 12. haftasıyla, evet 11'i sınav sayarsak 12. haftasıyla karşınızdayız. En son canlı derste Kitab-ı Selem'i bitirdik. Bu hafta inşallah Kitab-ı Sarf'tan devam edeceğiz. Sarf ne demektir? Sarf akdi bir akittir. Önce onu belirtmemiz lazım. Arapçası bey'u semen bis semen. Yani semene karşılık semenin satılması. Bunu Türkçe'ye tam olarak tercüme edersek para bozdurma. Yani sizin bir miktar paranız vardır ya da altınız vardır, gümüşünüz vardır. Kuyumcuya gidersiniz, bunu bozdurursunuz. İşte biz bu işleme aslında her zaman yaptığımız, sürekli yaptığımız bir işlemde sürekli para bozduruyor. Dolar, euro. Zaten şu an bundan başka yaptığımız bir şey de yok. Ekonomi neredeyse tamamen bu işleme döndü. İnsanlar sürekli artık yatırım yapmayı bir kenara bıraktı. Sürekli para bozdurma, sürekli işte dolara çevirme, dolardan euroya çevirme, yok efendim altın alıp altın satma. Yani neredeyse ekonominin yarısından fazlası günümüzde artık sarf işlemleriyle geçiyor. Dolayısıyla işlem önemli. Yani işlem şu açıdan önemli. Özellikle günümüzde faizle ilgili gelen soruların büyük bir kısmı sarf akdine taalluk ediyor. Sarf akdiyle ilgilidir. Bu açıdan bu akdi iyi bellememiz lazım. Yani bunun mantalitesini, bunun mahiyetini iyi çözmemiz lazım. Aksi takdirde bu yönden gelebilecek sorulara doğru bir şekilde cevap vermemiz zor olacaktır. O yüzden bu konuyu dikkatlice inceleyelim, anlamaya çalışalım. Evet, Kitab-ı Sarf. As-sarfu huve. Odur. Nedir? El-bey'u. Bir satımdır. Yani aslında sarf da bir satım. Bey'. İslam hukukumunda bey' deyince bunun içine çok şey giriyor. Selim de bir bey'dir, sarf da bir bey'dir. Hatta faiz bile bazen paranın paraya satılması o da bir bey'dir, bir satımdır. İzâ kâne kullu vâhidin min ibadeyni minel cinsil esmân. Her yani karşılıklı olarak değiştirilen ivaz, bedellerin her biri semen, Cinsinde olursa bu bir satımdır. Nasıl? Yani semeniyet, semen, İslam hukukunda semen deyince para. Para cinsinden olan. Dolayısıyla o günün şartlarını dikkate alırsak semen cinsinde olan iki şey vardı. Bir dinar, bir de dirhem. Yani altın paralarla gümüş paralar. Genelde sarf akdi bu ikisi üzerine değerlendi. Yani bu altın ve gümüşün birbirine takası, birbirine satılması üzerine bu akit işlemi. Dolayısıyla burada söz konusu olan semen cinsinde olan iki şeyin karşılıklı olarak birbirine satılırsa, böyle bir işleme girişirse bu temelde aslında bir satım işlemidir. Yani siz diyelim ki 10 gram dinarı götürdünüz, 200 gram gümüşe değiştirdiniz. Aslında ne yaptınız? 10 gram altını 200 gram gümüş karşılığı sattınız. Yani bu temelde bir para bozdurma gibi dursa da ama biraz daha derin düşündüğünüz zaman aslında bir miktar altınınızı yine karşı tarafta bir miktar gümüşe ne yaptınız? Sattınız. Bu bir satımdır yani. Fe in ba'a fiddetin bi fiddetin, fiddaya karşılık yani gümüşe karşılık gümüşe satarsa, gümüşü gümüşle satarsa, değiştirirse, ev zeheben bi zehebin ya da altına karşı altını satarsa lem yecuz, bu caiz değildir. İlla ancak caizdir. Nasıl olursa caizdir. Mislen bi mislin. Yani bir hadis-i şerifte hatırlarsanız bey faiz kısmında geçmiştir, riba kısmında. Altın ve altına değiştirirse, gümüş gümüşe değiştirirse ancak misli misli olacak. Yani sizi 100 gram altın değiştiriyorsanız ancak 100 grama karşılık bunu satabilirsiniz. Fazlası olmaz. 500 gram gümüşü değiştiriyorsanız ancak 500 gram gümüşe karşılık değiştirebilirsiniz. Yani cinsler aynıysa mislen bir mislin, yeden bir yedin olacak. Yani misli misline elden ele peşin olacak. Ve in ihtelefa, şayet değiştirirse, değişirse cinsler fil cevdeti ve siyagati, pardon, önceki cümleye bağlayacağız. Ve in ihtelefa, değişse bile fil cevdeti ve siyagati, kalite ve işçilikte değiştirilen gümüş ve altınlar işçilikte ve kalite değişse bile miktarlar kesinlikle aynı olacak. Yani efendim sen altın 300 gram diyelim, benimki de 300 gram ama ne? Benimki işçiliği var, olmaz. Burada altın ve gümüşün değiştirilmesinde takasında kesinlikle işçi ve kalite yok. Seninki 2017 model, benimki 2020'de üretilmiş, böyle bir şey yok. Dolayısıyla altın ve gümüşte kalite, cevde ve siyağa yani ve işçilik burada dikkate alınmayacak. Ama maalesef kuyumcular alıyor. Kuyumcular özellikle bildiğim kadarıyla Yüzüklerin olsun, bir de bileziklerin olsun, onların satımında gerek satımında, alımında değil, alımında dikkate almıyorlar. Yani adamlar direkt onu zaten bozup başka şeye çeviriyor. Ama satımında oradaki işçiliği maalesef dikkate alıyorlar. Dolayısıyla bu dikkate alınır mı, alınması gerekir mi, gerekmez mi buradaki işçilik? Şu metne göre alınmaması gerekiyor. Ama adam diyor ki bizim işte işçimiz, ustamız günlerce bu yüzüğü yaparken bir sürü zaman harcıyor, mesai harcıyor. Onu yaparken sanatını ortaya koyuyor. Dolayısıyla biz burada hem oradaki gram altını satıyoruz hem de onun işçiliğini satıyoruz. O yüzden onun bir gram da onun işçiliğini sayıyor. Yani günümüzde böyle bir işlem var. Onu da bilelim. Ve la budde gerekir. Min kabdil ivadeyn. Ve la budde deyince sıhhat şartı anlatılır. Yani ve la budde gerekiyor diye bir cümle varsa bilin ki orada aktin sıhhat şartı anlatılır. Neymiş sıhhat şartı bu aktin? Ve la budde min kabdil ivadeyni, bedellerin kabz edilmesi, yani kabzını almak gerekiyor. Kablel iftirak, ayrılmadan önce, iftirak yani ayrılmadan önce taraflar bedellerin kabz edilmesi lazım. Yani gittiniz kuyumcuya gördünüz, işte efendim 10 gram altın bozacağım, alıyor musun, alıyorum, hesapladı. O anda ikinizin birinin altını verip diğeri de bedeli alması lazım. Yok siz şu altını alın ben yarın gelip bedeli alacağım ya da yarın gelin bugün paramız yok derse bu olmaz. Kesinlikle o anda olması lazım. Bu o tarihte yazdım ama günümüzde gerçekten böyle. Yani baktığımız zaman neredeyse bir saat içinde miktarlar değişiyor. Bir saat içinde çok şey oluyor. Dolayısıyla bakın o gün konulmuş bu kural bugün ne kadar önemli. Evet, şu an ne kadar önemli. Bir saat içinde bakıyorsun fiyatlar iniyor çıkıyor. Burada kargaşaya, nizaya bakın. Kargaşaya, nizaya, çatışmaya sebebiyet vermemek için ne yapmak lazım? Bedellerin aynı anda değiştirilmesi, aynı anda kabz edilmesi lazım. Ve ize ba'a zehebe bil fiddati, şayet altını satarsa neye karşılık? Bir fiddati, gümüşe karşılık satarsa caiz, bu caizdir. Caizdir ama ne caiz olan ne? Tafadül, fazlalık. Hatırlayın, altın altına değiştirsek, gümüşü gümüşe karşılık değiştirirsek fazlalık caiz değildir. Ama bedeller, pardon cinsler değişirse, yani altını gümüşe değiştirirsek burada fazlalık caizdir. Yani takdir edersiniz ki 10 gram altın 10 gram gümüşe satılmaz. Çünkü ikisinin rayışı aynı değildir. Burada mutlaka bedel, yani gümüşün fazla olması lazım. O vecebe, ama burada vacip olan bir şey var. Vecebe takabut. Bedellerin karşılıklı olarak kabz edilmesi vaciptir. O da gerekiyor. Yani sarf bütün akitlerinde kesinlikle bedeller aynı anda kabz edilecek. Sarf akti deyince aklınıza ne gelecek? En önemlisi şu: bir kabz edilecek aynı anda. Aynı anda alınacak. Ve bu şu anlama geliyor.
Bu cümleyi kurduğumuz anda otomatik şu cümleyi kuruyoruz. Demek ki sarf akdinde vade caiz değil. Yani sarf vadeli satışlara müsait bir akit değil. İkincisi, sarf akdinde şart muhayyerliği caiz değil. Yani şu diyemezsin. Ben bu gümüşü, bu bileziği aldım. 3 gün bana düşünme payı, 3 gün muhayyerim diyemezsiniz. Yani bu sarf akdi şart muhayyerliğine müsait bir akit değil. Ve nifteraka ayrılırsa fis sarfi, kişi iki kişi akdi yapan iki kişi uzatıyor, iki kişi ayrılırsa fil sarfi sarf aktinde kable kabdi ivadeyni iki bedelin kabz edilmeden önce ayrılırsa ev ahadime ya da onlardan biri ayrılırsa batıl aktı, bu durumda akit batıl olur. Kuyumcuya girdi iki kişi, bir kişi girdi, alıyor musunuz? Evet alıyorum. Çeyrek altın bozdurayım, tamam. Yani vermeden tamam aldım, aldım sattım. Ama kişi bu sefer sohbete daldılar. Gümüşü altın cebine koydu çıktı. Diğer de parayı işi ödemedi. Bu durumda akit batıl oldu. Ya da şöyle hayal edelim, tasavvur edelim. Kişi çeyrek altın bıraktı. Parayı almadan çıktı. İşte yine batıl oldu. İkisi aynı anda kabz edilmesi lazım. وَلَا يَجُوزُ tasarrufu فِي الثَّمَنِ الصَّرْفِ قَبْلَ قَبْضِ. Kabz edilmeden önce sarfın semeni ya sarf olarak değiştirilen o semenlerin hiçbirinin tasarruf caiz değil. İkisi herkes kendi parasını ya da neyse onu alacak. Ondan sonra onun üzerine tasarruf edecek. Onu satıyor mu, yırtıyor mu, borç mu veriyor, hibe mi veriyor, artık ona kalmış bir şey. Bu işlem yani kabz işleminden önce bu tasarruflara girişemez. Ve yecuzu caizdir. Bey'u zehebi bil fiddati mücasefeten. Efendim altının satılması caizdir. Gümüşe nasıl bir gümüş? Mücazefeten yığınla. Yani şöyle diyelim 100 gram altın var, adam o taraftan şöyle bir avuç dolusu külçe, külçe değil mi, avuç dolusu, avucu dolu yığın böyle getirdiği gümüş ona karşı değiştirilebilir. Ve men ba'a kim satarsa seyfen muhallen süslü bir seyf. Nasıl? Neye karşılık? Bimiyeti dirhem 100 dirheme karşılık süslenmiş bir kılıç. Ve hilyetuhu ve bu kılıcın süsü ise hamsune dirhemen 50 dirhemdir. Yani kılıç 100 dirheme satılıyor. Yarısı bunun 50'si süsüne gidecek. Fedefa'a verse kişi min semenihi bu 100 dirhemden hamsine sadece 50'sini verdi. Cazı beya bu durumda akit caizdir.
Kılıç 100 TL'dir toplam süsüyle beraber. Süsü 50, kılıcın kendisi 50. Kişi aldı sadece 50 TL ödediyse bu durumda akit niye caizdir? Biz şöyle tasavvur edeceğiz. Adam o süsün parasını verir. Çünkü süsün parası peşin verilmeli. Çünkü burada sarf akdi var. Ama kılıcın kendisini sanki onun parasını 50 TL'lik kısmını sanki vadeliye çevirmiş gibi hayal ediyoruz. Bu durumda akdi geçerli kabul ediyoruz. Evet. Ve kâne makbud hissete fiddati, bu durumda kabz edilen şey fiddanın yani altının hissesi olarak kabul edilir. Ve inlem yübeyyin zâlike, kişi bunu beyan etmese bile biz bunu böyle kabul ediyoruz. Yani kişinin verdiği bu 50 TL'nin o süs olan gümüşün parası olduğunu kabul ediyoruz. Kılıçın kendini de sanki vadeli sonra verecekmiş gibi tahayyül, tasavvur ediyoruz. Kezalike bu da bunun gibidir. İn gâle dese ki <clears throat> kişi <clears throat> huz al hadil hamsine, şu 50'sini al min semeniye, ona semeni olarak al. Fe inlem yetekâbeda, şayet kişiler de bu kabz etmese hatta iftara ta ki ayrılsalar, bedelleri kabz etme ayrıldılar gittiler. Batalel aktu, akit batıl olur. Fi hilyeti gümüşte ve seyfi ve kılıçta. Yani kişi dese şu 50 TL'yi semene karşılık al dese bile akit geçerlidir. Kişi de aldı diyelim. 50 TL'yi onun gümüşe sayıyoruz. İster beyan etsin, ister bunu bedel olarak al dese her iki durumda da akit geçerli. Ama iki kişi her biri bedelleri kabz etmez. İster 50 olsun, ister 100 olsun, 100 olsun. İster yarısı ister tamam olsun. Kabz etmeden birbirinden ayrılırsa bu durumda akit hem süs için hem o kılıç için iki durumda da akit batıl olur. İnkâne şayet olursa, süsten bahsediyoruz. La yetehallasu çıkmazsa süs illa bir dararin zarar karşılığı bir zarar görmeden süs kılıçtan ayrılmazsa, kabza diyelim. Bazı kabzalar kılıca zarar vermeden ayrılabiliyor. Ve in kâne yetehallasu çıkarsa süs bir gayri dararın hiçbir zarara uğramaz kılıçtan ayrılabiliyorsa, halas olabiliyor. Halas buradan geliyor. Caze bu durumda akit caizdir. Fisseyfi kılıç konusunda, kılıç noktasında caizdir. Yani şöyle diyeceğiz. Kişiler bedeli kabz etmeden, almadan ikisi birbirinden ayrılırsa bu durumda akit ne olacak? Eğer kılıçtaki süs hiçbir zarar olmaksızın kılıçtan ayrılamıyorsa bu durumda akit hem süs için hem kılıç için caiz değil.
Eğer süs kılıçtan zarar görmeksizin ayrılabiliyorsa bu durumda o süs çıkarır adama verilir. Çünkü orada sarf vakti vadeli olmaz. Bırakılır. Onun için akit caiz olmaz. Kılıç alınır. Bu durumda kılıç da vadeli dönüştüğü için kılıç için akit caiz olmuş olur. Ve betala fil hilyeti, bakın hilyede yani süste de batıl olmuş olur. Ve men ba'a inâ bi fiddatin, kim bir gümüş kap satarsa, sümme sonra iftaraga, sonra ikisi beraber ayrılırlarsa, alan ve satan ayrılırlarsa, ve kad kabada ba'da semenihi, ve semenin bir kısmını kabz ederse, batalel aktu, akit batıl olur. Fîme lem yakbut, kabz edilmeyen miktar oranında akit batıl olur. O zaman akit burada bölünmüş oluyor. Yani gümüş bir ibrik düşünelim. Sonra kişiler ayrılıyor. Paranın bir miktarını almış ama bir miktarını almamış. Miktarı alınmayan kısım konusunda akit batıl olmuş oluyor. Ve sahha fîmâ kubide, bu durumda kabz edilen kısım konusunda da akit caizdir. Tabi bu gereksiz bir cümle. Zait diyelim. Zaten fîmâ lem yukbat, kabz edilmeyen kısımda akit batıldır dediğimizde otomatikman şu cümlede ne anlar? Demek ki kabz edilen kısımda akit sahihtir. Yani bu cümle zait olmuş. Yani muhtemelen tekit etmek için. Ve kânel inâ'u, bu durumda ina kap müştereken müşterektir. Beynehuma. Alıcı ile satıcı arasında müşterek olmuş oluyor. Ortak. Çünkü bir kısmını parasını ödedi, bir kısmını ödemedi. Dolayısıyla o ödediği kısmını kendisine, ödemediği kısmını yine hala satıcıya aittir. Yani ina, o kap ikisinin arasında ortak bir mala dönüşmüş oluyor. Ve nistuhikka ba'dul ina, o inanın bir kısmı efendim, o kabın bir kısmının daha önce ustuhikka, daha önce sahibi çıkarsa, yani adam hiç habersiz yok. Meğerse daha önce bir sahibi varmış. Çıkarsa, olursa kâne müşteri, bu durumda kâne müşteri müşteri olur. Bil hıyar, muhayyerlik içinde olur. Yani düşünecek. Ne düşünecek? İki nokta üst üste. İnşe dilerse ehazel bâki bi hissetihi mine's-semeni, dilerse o satılmayan yani sahibi olmayan kısım oranında semen parasını ödeyerek o ibriği, o inayı, o kabı satın alır. Ve inşa dilerse raddehu. Dilerse tamamen reddeder. Kardeşim ben ortak mal istemiyorum dilerse tamamen reddeder. Dilerse ortak olunmayan yani başka sahibi bulmayan o kısmını kendi parasını verip satın alır. Dilerse komple onu reddeder. Ve in ba'a Kıt'ate nukratin. Kim satarsa saf külçe diyeceğim. Külçe. Bu ister gümüş olur, ister altın, artık işlenmemiş külçe diyelim. Satarsa fahustike ba'duha ve onun bir kısmını da sahibi çıkarsa bu külçenin ahaza ma bakiye bi hisseti geri kalanı hissesi oranında satın alır. Vel ahyara lehu, bu durumda onun muhayyerlik hakkı yok. Yani önceki gibi acaba hissesi oranında satın mı alayım yoksa red mi edeyim, böyle bir muhayyerlik hakkı yok. O satılmayan kısım oranında nedir? Sahibidir. Yani onu satın almak zorunda. Ve men, her kim ki ba'a dirhemeyni bi dinarin ve dinaran, kim satarsa dirhemeyni, iki dirhem ve dinar ve bir dinar. Yani üç parça para var. Neye karşılık? Bir dinareyni, iki dinara karşılık, iki altın paraya karşılık ve dirhem ve bir dirheme karşılık. Caze bey'u, bu durumda akit caizdir. Yani iki adet gümüş para ile bir altını, iki altın ile bir dinara, bir gümüşe karşılık değiştirmeniz mümkün. Bu durumda akit caizdir. Ve cu'ile kulle vahidin, peki burada nasıl olacak? Yani hani biz cinsler aynı olursa miktarlar farklılaşıyor. Miktarlar aynı olması lazım. Bu durumda niye caiz oldu onu söylüyor şimdi. Ve cu'ile kılınır, kılındı. Kulle vahidin minel cinsin, her iki cinsten biri kılındı. Bir cinsil ahar, diğer bir cinse karşılık kılındı. Yani iki dirhemi şöyle yaptık. İki dirhemi evet. İki dirhemi bir dirheme karşılık sattık. Ya da şöyle yaptık. Ve dinaran ve dirhemin. Yani şöyle olmuş. İki dirhem, iki gümüş para, iki altın paraya karşılık. Diğer ve dinaran, bir dinar da bir dirheme karşılık. Yani cinsleri cinse satmış olduk. Şöyle yapmadık yani. İki dirhemi bir dirheme karşılık değil. Ya da bir dinarı iki dinara karşılık, bu şekilde faiz olur. Bu durumda iki dirhemi iki dinara, bir dinarı bir dirheme satmış olduk. Ve men ba'a, her kim ki ba'a satarsa ahada aşere dirhemen, 11 dirhem satarsa, 11 dirhem bakalım başka neyi satacak? Ve 11 dirhem satar. Neye karşılık? Bir. Bu da bir karşılık. Harfi cer olanca o karşılık demektir. Harfi cer'in başına gelen kelime. Bir aşreti derahime dinarin. 10 Derahime 10 dirheme ve bir altına karşı sattı. Yani şöyle 11 tane dirhemimiz var, gümüşümüz var, gümüş paramız var. Onları 10 altın para ve bir dirheme karşı satıyoruz. Caze bey'u, bu durumda ki caizdir. Yani tasavvur ettiğimiz zaman mantıksız gibi geliyor. Yani nasıl oluyor da 11 tane dirhem, 10 altın ve bir dinara karşı. Yani böyle bir örnek aslında verilmemesi lazım. Yani maalesef kitaplarımızda bu tür saçma demeyeceğim ama gereksiz diyeceğim. Zait, fazlalık. Yani gümüş ve altın hiçbir zaman aynı orana belki o zaman eğer aynı orana ulaştıysa ona bir şey diyemem. Ama genel itibariyle zekat matraklarına baktığımız zaman altın her zaman gümüşten pahalı olur. Dolayısıyla böyle bir örnek garip kaçmıştır. Yani yine de konunun muhtemelen anlaşılması için bu örnek verilmiştir. Yani böyle 11 gümüş parayı efendim 10 altına ve 1 dinara, pardon 10 dirheme bir altına karşılık değiştirebiliyoruz. Cazel bey'u, bu durumda akit caizdir. Ve kânel aşretu, bu durumda 10 tane olan nedir? Bir misliye, misline karşılık satılmış oluyor. Ve dinar, oradaki bir dinar ise bir dirhem. Yani bir dirhem, bir dinar, bir dirhem karşılık olması mümkündür. Her zaman altın gümüşten pahalı olmuştur. Bu durumda 10 dirhem 10 dirheme değiştirilmiştir. Oradaki bir dirhem gümüşse alttaki bir dinara karşılık değiştirilmiştir. Ve yecuzu bey'u dirhemeyni, caizdir. Sahihayni, sahihani yani içine herhangi bir karışım girmeyen saf. İki saf dirhem gümüş para satımı caizdir. Neye karşı? Bir dirhemin. Bir dirheme karşı galle, karışım. İçine mesela bakır karıştırılabilir, kurşun, demir karıştırılabilir. Dirheme karşılık satımı caizdir. Evet. Şimdi tabi toparlayalım, baştan alalım. Ve yecuzu caizdir. Bey'u dirhemeyni sahihayni, iki sahih saf dirhem ve dirhemin ve galle. Bir de içine karışım olan bir dirhem. Yani burada da 3 tane paramız neye karşı şimdi değiştireceğiz onları? Bir dirhemin sahihin, bir sahih. Sahih artık bunu anlayın. Saf demektir. İçine karışım olmayan dirheme karşılık ve dirhemeyn galle ve karışımı olan iki dirheme karşılık satıyoruz. Garip. Değil mi? Bu da garip. Yani iki sahih dirhemi, saf dirhem ve bir karışım olan dirhem götürüyoruz. Bir saf dirhemle iki adet de efendim karışım olan dirheme karşı değiştiriyoruz. Bu da gerçekten garip bir örnek. Muhtemelen yani böyle konunun anlaşılması için verilen örnekler.
Ve ize kânel gâlibu, bu durum, konu burada bitiyor. Bu da caizdir. Ve ize kânel gâlibu, karışımlar için söylüyor. Galip olan olursa ala derahimi fidda. Dirhemlerden gümüş, mesela içinde diyelim içinde bakır var, demir var, nikel var. Bu nikel para mıdır, gümüş para mıdır, yoksa bakır mı? Bunun ölçüsü nedir? Eğer diyor burada gümüş galipse, fidda, gümüş galipse fehiye fidda. Bu fidda sayılır, yani gümüş para sayılır. Fe in kânel gâlibu alel denaniri, denanir altın paralarda galip olan zehebe altın ise fehiye zehebun, bu altın para kabul edilir. Ve yu'teberu fi ma mine tahrimi tefadulu, tafadul yani fazlalığın haram olması konusunda dikkate alınan şey ma yu'teberu fil ciyadi, kaliteli paralarda bu dikkate alınmaz. Ve in kânel gâlibu aleyhima, gümüş ve altın parada galip olan şey el gışşa, yani karışım ise, diyelim karışım gümüş şey diyelim, kurşun diyelim, nikel diyelim, bakır diyelim, gışşa yani karışım demek. Bu ise galip olan, o zaman feleysa değil, bu iki para gümüş ve altın değildir. Ne? Fil hukmi derahime ve denanir. Bu ikisi dirhem ve gümüş para, pardon gümüş ve altın para sayılmaz. Çünkü artık bu artık içinde bakır ya da nikel çok fazlaysa artık bunlar gümüş ve altın para olmaktan çıkmıştır. Feize bi'at bi cinsihima, eğer bu ikisi kendi cinsleriyle satılırsa mütefadilen, bu durumda tabi artık gümüş ve altın olmaktan çıktığı için muhtemelen artık faiz tahakkuk etmeyecek. Bu durumda ikisi cinsiyle karşılıklı satılırsa ve ne mutefadilen fazlalık olarak satılırsa caze, bu durumda akit caizdir. Atılan yani altın ve gümüş safsa, içinde karışım yoksa, cinsleri kendi cinsiyle satılırsa, değiştirilirse miktarlar kesinlikle aynı olacak. Yok eğer içinde bir karışım varsa ve karışım altın ve gümüşün kendisinden daha fazlaysa bu durumda eğer değiştirilecekse, yani biri aynı cinsler birbirine değiştirilecekse bu durumda miktarların aynı olması zorunlu değil. Çünkü artık bunlar altın ve gümüş olmaktan çıkmıştır. Burada faiz altın ve gümüşte işlemektedir. Burada o zaman bu nasın mefhum muhalifinden şunu anlıyoruz. Demek ki altın ve gümüşün dışındaki nikel, bakır paralar birbirine fazlalıklı olarak değiştirilebilir. Evet arkadaşlar, dersimizi burada sonlandırıyorum. Başka derste buluşmak dileğiyle. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun.